Sultanım, sizin o eşsiz, derin mavi gözleriniz gece rüyamda, gündüz hayalimdedir. Dua ediyorum Rabbime. Şu mübarek Ramazan ayında işitsin sesimi. Acısın bu zavallıya da sizi bir kez daha görmeyi nasip etsin.
Şehzade Mehmet Hazretleri.
Zümrüt Ağa, sen çık dışarı.
Mehmet ne oluyor bu halin ne?
Sen gayet iyi biliyorsun ne olduğunu. Neden bana yalan söyledin?
Kardeşim sakin ol. Sen ne yalanından bahsediyorsun anlamıyorum.
Benimle oyun oynama Mihrimah. Nurbahar o gece düşük yapmış. Seni çağırdığım gece. Oysa sen bana geç kaldığımı söyledin.
Mehmet.
Sakın inkar edeyim deme. Hekim kadın söyledi.
Evet doğru. Yalan söyledim. Sen vazgeçtiğinde hala hatun gebeydi. O vakit bir karar vermem gerekiyordu. Ya senin hata yapmana göz yumacaktım ya da senin iyiliğin için o hataya mani olacaktım.
Senden müsaade isteyen kim? Ne hakla yaparsın bunu?
Mehmet, hissi davranma. Olması gereken bu. Ben senin istikbalini düşündüm.
Düşünme Mihrimah. Sen benim adıma nasıl karar verirsin? Seni hiç affetmeyeceğim.
Ne olur dinleyin beni.
Sakın ağzını açayım deme. Bütün hincimi senden alırım şimdi.
Ne oluyor validem? Gözlemi neden yolladınız?
Kabahatini bilmiyorsun sanki.
Ben söylemedim.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Mehmet. Senden böyle bir şeyi beklemezdim.
Ben sadece onu korumak istedim.
Seni en başında ikaz etmiştim. Buna rağmen yanıma gelseydin elbet bir çözüm bulurdum. Fakat siz arkamdan iş çevirmeye tercih ettiniz.
Nurbahar nerede validem?
O iyi, merak etme. Fakat bundan sonra onu asla görmeyeceksin.
Hatun gebe değil. Müsaade edin gelsin.
Madem büyüdüğünü söylüyorsun. O halde hatalarının bedeline razı geleceksin. Şimdi dairene dön Mehmet. Dairene dön.
Validem, ben sadece kardeşimi korumak istedim.
Sen evvela kendini koru Mihrimah. İkiniz de benden gizli bir şey yapmamayı öğreneceksiniz. Öğreneceksiniz.
Mehmet.
Çık dışarı Mihrimah. Beni yalnız bırak.
Yemin ederim ben bir şey söylemedim.
Ne fark eder ki? Senin yüzünden oldu bu. Karışmasaydım validemin haberi olmayacaktı.
Daha ne kadar saklayabilirdin ki?
Dışarı çık.
Mehmet.
Çık dedim. Seni görmek istemiyorum artık.